Sahibi köpeğini alışveriş yapması için gönderdi. Ama o gün köpeğinin ona beş bin rupi kaybettireceğinden habersizdi. Köpek sokağa çıkar çıkmaz bir arabanın arkasında oynayan iki küçük çocuk gördü. Arabanın sürücüsü arabayı çalıştırmak üzereydi. Köpek hemen koşarak sürücünün yanına gitti ve yüksek sesle havlamaya başladı. Köpek çocuklar için endişelenmişti ama adam köpeğin arabasını çizdiğini sandı. Arabayı fotoğrafladı ve köpeği yakalayarak doğrudan sahibinin yanına götürdü. Orada köpeği şikayet etti. Ev sahibi kadın başlangıçta inanmadı ama adam çizik olan yerin fotoğrafını gösterince kadın bir şekilde beş bin rupiyi sayıp adama vermek zorunda kaldı. Gerçeği bilmeden sahibi çok sinirlendi ve köpeğini fena şekilde azarladı. Zavallı köpek kalbi kırık bir şekilde odaya gitti ve bugün kimsenin asla düşünmemesi gereken bir şeyi düşündü. Bir ip aldı. Tam o sırada ev sahibinin güzel baldızı geldi. Onu gören adamın keyfi yerine geldi. Baldızının gelişini kutlamakla meşguldü ama zavallı köpek odada yalnız başına eski günleri hatırlıyordu. Sahiplerinin onu kendi canlarından daha çok sevdikleri günleri. Bugünkü azardan sonra kalbi tamamen kırılmıştı. Sahibi hiçbir şeyden habersiz baldızını ağırlamakla meşguldü. Büyük bir istekle çeşit çeşit lezzetli yemekler yaptı. Yemek zamanı geldiğinde köpeğine seslendi. Bir kez seslenmesine rağmen köpek gelmeyince endişelenmeye başladı. Tam o sırada aynı arabayı süren adam tekrar geldi. Arabanın arkasındaki çocukları görünce yaptığı hatayı fark etti ve dürüstçe beş bin rupiyi sahibine geri verdi. Ama artık çok geçti. O gün beş bin rupisini geri alsa da sahibi köpeğini sonsuza kadar kaybetmişti.